Mesih kompleksi, bir kişinin kendisini bir kurtarıcı veya lider olarak görmesi ve başkalarını kurtarmak için özel bir görevi olduğuna inanmasıdır. Bu kişiler dini veya politik alanda kendilerini önemli bir figür olarak kabul edebilirler. Tanrı kompleksi. Tanrı kompleksi, bir kişinin kendini üstün ve her şeyin merkezinde gibi hissetmesidir. Bu kişiler herkesin kendilerini izlediğini ve onların söylediklerinin doğru olduğuna inanırlar. Genellikle narsistik özellikler sergilerler. Jonah kompleksi. Jonah kompleksi başarıdan korkma durumudur. Bu kişiler başarıya ulaşmayı istemelerine rağmen bilinçaltında bu başarıyı hak etmediklerine inanabilirler. Bu kompleks, bireylerin konfor alanlarından çıkma ve başarılı olma korkusunu içerir. Üstünlük kompleksi. Üstünlük kompleksi, bir kişinin kendi güvensizliklerini gizlemek amacıyla başkalarına karşı üstün bir tutum sergilemesidir. Bu kişiler kendilerini her açıdan diğerlerinden üstün görür ve her söylediklerinin doğru olduğuna inanırlar. Ayrıca başarısızlık korkusunu azaltmak için başkalarını küçümseyebilirler. Othello sendromu. Othello sendromu, bir kişinin eşinin sadakatsiz olduğuna inanarak yoğun kıskançlık ve şüphe duyması durumudur. Bu kişiler eşlerinin her hareketini denetler ve sıkça duygusal olarak manipüle edici davranışlar sergilerler. Aşağılık kompleksi. Aşağılık kompleksi, bir kişinin başkalarından daha aşağı olduğunu düşündüğü ve bu duyguyu telafi etmeye çalıştığı bir psikolojik durumdur. Bu kişiler başkalarından daha iyi olduklarını düşünerek çeşitli aşırılıklara gidebilirler. Peter Pan kompleksi. Peter Pan kompleksi, duygusal olarak genç kalmayı tercih eden ve sorumluluklardan kaçan kişiler için kullanılan bir terimdir. Bu kişiler bir yetişkin gibi sorumluluk almaktan kaçınır ve genç kalmayı sürdürmeyi arzulayan bir tutum sergiler. Suçluluk kompleksi. Suçluluk kompleksi, bir kişinin geçmişte yaptığı eylemlerden dolayı aşırı pişmanlık ve sorumluluk hissetmesidir. Bu kişiler mantıklı bir sebep yokken bile suçluluk hisseder ve her olumsuz durumdan kendilerini sorumlu tutarlar. Adonis kompleksi. Adonis kompleksi, kas gelişimine aşırı takıntılı olan bir kişiyi tanımlar. Bu kişiler kendilerini zayıf gördükleri için fiziksel durumlarına takıntı yapar ve genellikle aşırı protein tüketimi ve anabolik steroid kullanımı gibi yöntemlere başvururlar. Adonis kompleksi genellikle sporcular arasında görülür. Napolyon kompleksi. Napolyon kompleksi, boyu kısa olan bireylerin bu durumu telafi etmek amacıyla aşırı dominant ve hırslı bir tutum sergilemesidir. Bu kişiler eksikliklerini telafi etmek için agresif veya aşırı iddialı davranabilirler. Perseküsyon kompleksi. Perseküsyon kompleksi, bir kişinin sürekli olarak başkaları tarafından zulme uğradığına inanmasıdır. Bu kişiler bir Komploya maruz kaldıklarını ve başkalarından sürekli olarak tehdit aldıklarını hissedebilirler. Superman Kompleksi. Superman kompleksi, bir kişinin tüm sorumlulukları üstlenmesi gerektiğini düşündüğü, başkalarına yardım etmek için fazladan işler almayı kabul eden bir davranış örüntüsüdür. Bu kişiler başkalarına yardım etme arzusunu kendilerinin gücü ve sorumluluğu üzerine inşa ederler. Cinderella Kompleksi. Cinderella kompleksi bir kadının başkaları tarafından korunma ve bakılma isteğini hissetmesiyle tanımlanır. Bu kadınlar bağımsız olmaktan kaçınabilirler ve kararları başkalarına bırakma eğiliminde olabilirler. Bakire Kompleksi. Bakire kompleksi bir kişinin sevdiği biriyle cinsel ilişki kuramaması durumudur. Çünkü bu kişiyi saf ve temiz olarak görür, onu şehvetle kirletmek istemezler. Cinsel arzuları yalnızca sevmedikleri kişilere yönelik olabilir. Kahraman sendromu. Kahraman sendromu, bir kişinin kahramanlık olarak görülmek için başkalarını kurtarmaya çalıştığı bir davranış modelidir. Bu kişiler sorunları çözerek kendilerini kahraman olarak sunmaya çalışırlar.